Üç.
Ahmet.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kapadokya Haber'den selam ve sevgiler. Efendim şu an Acıgöl'deyiz, Tepeköy'deyiz ve iftar programını yeni bitirdik ve müthiş bir kalabalık vardı. Zannedersem iki bin kişilik bir iftar programı vardı ve iftarı sunan kişi de Habib Türk efendim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nevşehir Tepeköy Dernek Başkanı Habib Türk. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, ayaklarınıza sağlık.
Biraz yüksek sesle konuşalım.
E, bu geleneksel bizim yani yedi sekiz yıldır yaptığımız bir organizasyon. İşte son günü, Ramazan'ın son arifesinde bu e, topluluğu inşallah yakalıyoruz. E, kaynaşma oluyor. Bir, güzel bir şey oluyor, etkinlik oluyor inşallah. Öncelikle köylülerime, destek veren e, yönetim kuruluma, misafirlerime, kaymakamıma, vekillerime, belediye başkanlarıma, bütün misafirlerime hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Söyleyeceklerim bu kadar.
Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok güzel bir programdı. Çok da güzel yemeklerimiz vardı.
Eyvallah. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Kesenize bereket olsun. Evet efendim, şu an yine bu programda Nevşehir Milletvekili, M H P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Filiz Kılıç aramızda. Hemen mikrofonu uzatıyoruz. Merhabalar Filiz Hanım.
Merhaba. Evet, bu akşam Tepeköy'deyiz. Arife günü Tepeköy'deki hemşerilerimizle, Tepeköylü ve Tepeköylü olup İstanbul'da yaşayan pek çok hemşerimiz bugün buradalardı. Hepsiyle son iftarımızı açtık. Birlik beraberlik ruhumuz perçinlendi. E, Tepeköy'ümüzde sevenler, Tepeköy'e gönül verenler hepsi buradaydı. E, bu organizasyonda tabii ki en büyük pay, az önce de Habib Bey'le görüştünüz, Tepeköy Dernek Başkanı Habib Türk'e ait. Kendisine bu organizasyon için ve arkadaşlarına, emeği geçen herkese ve katılımları için bütün Tepeköylü hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Burada gerçekten e, siyasetçisiyle, belediye başkanlarıyla, kaymakamımızla, e, dernek başkanlarıyla, muhtarlarımızla ve asıl önemlisi bütün e, Tepeköylü hemşehrilerimizle e, bir arada olmanın ve bir arada aynı sofrayı paylaşmayı, aynı yemeği paylaşmanın hazzını ve mutluluğunu e, tattık. Yarın da bayram. Ben sizler aracılığıyla bütün hemşehrilerimin e, bayramını şimdiden kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gene sizlerin aracılığıyla bütün e, Türk İslam aleminin de Ramazan bayramını en içten, en kalbi duygularımla kutluyorum. E, bundan sonrasında da inşallah birlik beraberliğimizin göstergesi olan bu tür organizasyonların e, devamını, sağlıkla, sıhhatle devamını e, Yüce Mevlam'dan e, temenni ediyorum. Tekrar katılanlara ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Sayın Adnan Doğu da burada. M H P Nevşehir Belediye Başkan adayıydı kendisi. Efendim merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Sizin de bu akşamla ilgili duygularınızı alalım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan bir Ramazan, güzel Ramazan günlerinde bugün Arife'deyiz, bitirmiş oluyoruz. İnşallah yarın bayrama kavuşacağız. Bu vesileyle bizleri buraya davet eden Habib Türk kardeşime çok teşekkür ediyorum. Geçen yıl da gelmiştik.
Bir dakika kalkacağız demeyeyim de bir salona gitmem lazım.
Bu ikincisi. İnşallah bundan sonraki programlara da, bundan sonraki etkinliklere de Tepeköy olarak gelip gideceğiz.
Kalktık. Hep beraber konuşmalar
Bunları ziyaret edeceğiz. Bu güzel günleri hep birlikte yaşayacağız. Ee, dediğiniz gibi çok kalabalık bir yoğunluk vardı.
Zaten benim telefonu biri de onda.
Hepsine, herkese teşekkür ediyorum. Katılımcılara herkese teşekkür ediyorum.
Benim telefon sizde var mı? sıfır beş yüz otuz üç.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Neyi aradın?
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, yine burada belediye başkanlarımız var. Yeni belediye başkanı olan Çiçeği Burnu'nda bir belediye başkanlarımız var.
Kendi numaram.
Hemen Acıgöl Belediye Başkanı'na doğru ilerliyoruz.
Benim sıfır beş yüz otuz üç.
Başkanım, sizi böyle alalım isterseniz. Hayırlı olsun diyelim size.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. on bir ayın sultanı Ramazan'ın son gününde bizleri Tepeköy halkıyla buluşturan, son iftarda Tepeköy halkıyla bizleri buluşturan dernek başkanımız, başkanımıza teşekkür ediyorum.
Ya ben çıkarım ya eşim. Kenan Bey'in numarası. Ama arabada değil mi? Arabada. Ki cep telefonu.
Ee, ayrıca bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, size de hayırlı olsun. Çat Belediye Başkanımız da bizimle.
Çok teşekkür ederim.
Kendinizi bir tanıtın, buyurun.
Zübeyir Kalay, bin dokuz yüz yetmiş bir Nevşehir Merkez Çat kasabası doğumluyum. Ee, liseyi Nevşehir'de tamamladım.
Neyse ya başkanım ben sonra.
Polis okuluna başladım. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında Emniyet Teşkilatı'na katıldım. Ee, seçim sürecinde, seçim süreciyle birlikte e, Emniyet Teşkilatı'ndan ayrılıp e, seçime katılmak üzere memleketime geldim.
Orada çok büyük borçlar Vallahi. Yani ben kaçtım. Babamın yanına geldim. Eve geldim. İki dakika dedim.
E, memleketime hizmetimiz olsun, e, bir faydamız olsun, e, doğup büyüdüğümüz topraklar bir katkımız olsun istedik.
O gün, o gün meydanda, o gün meydanda bak ben
E, halkın da teveccühü oldu, sağ olsunlar.
ben eve geleceğim dedim.
Güzel bir oy alaraktan, oy oranıyla e, bizi başkan seçtiler.
Şeyde, meydanda dedim. Eve gittim, yok yok.
E, herkese çok teşekkür ediyorum.
Şey değil, o değil. Şimdi babama geldim.
Bu vesileyle yarın, e, yarınki Ramazan bayramımızı da tebrik ediyorum.
Bir de çocuk ortam var. Bir tane arkadaş, bir de babamı çok sever.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eve geldim.
Sağ olun. Eyvallah.
Terk edeceğim otobüse kadar kovaladım.
Evet. Sayın Kaymakamım, bir de sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Orada Hindistan pazardan Yunanca'ya gidelim. Dedim ki abi benim gelmem olur mu?
Kendinizi öncelikle tanıtır mısınız?
Bir şey olmaz dedi.
Açıgöl Kaymakamı İsmail Bakkal.
Arkadan böyle bir kalabalıkla birlikte otobüs attılar.
Bugün Tepeköy'ümüzdeyiz. Yaklaşık yedi sekiz yıldır devam eden bir gelenek haline gelen iftar programımız.
Ondan sonra ileride indim, geri geldim.
Bu iftar programını organize eden başta dernek başkanımıza ve tüm Acı e, Tepeköy hemşehrilerine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program. Hep beraber burada kaynaşıyoruz. Bu vesileyle de tüm hemşehrilerimin ve tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum.
Yüksekten park yapmaya çalışıyor. Yaptı
İnşallah hayırlara vesile olur. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, Habib Türk'e buradan biz de tekrar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Binlerce kişiyi ağırladı.
Ayaklarınıza sağlık.
Aya, e, kesesine bin bereket olsun diyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Kapadokya Haber ailesi olarak biz de herkesin bayramını şimdiden kutluyoruz. Allah'a ısmarladık.
İyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar. Herkes bir el sallasın şöyle.
İyi bayramlar.
Müsaade isteyelim mi?